Herkese Jakarta'dan iyi günler arkadaşlar. Bugün size Jakarta'nın önemli turistik yerlerinden Kota Tua bölgesini gezeceğim. Kota Tua kelime anlamıyla eski şehir anlamına geliyor. Kota Tua Jakarta olarak da bilinen bu bölge Jakarta kentinin orijinal şehir merkezini kapsayan bir mahalle. Kota Tua 17. yüzyılın başlarında Hollandalılar tarafından kurulan surlarla çevrili Batavia şehrinin kalbiydi. Jakarta'nın o zamanki adı Batavia. Hollandalılar Sunda Kelapa olarak anılan Jakarta bölgesini ele geçirdiler ve burayı bir ticaret karakolu haline getirdiler. Adını da Batavia olarak değiştirdiler. Şu an Jakarta'da Batavia olarak anılan sadece Jakarta'ya özgü değişik bir etnik kültür var. Malaylar, Hindistanlılar, Çinliler ve Endonezyalılar gibi karışık bir topluluktan oluşuyor. Burası Hollanda Doğu Hint Adaları döneminin mimarı ve kültürel mirasını yansıtıyor. Bölge eski Batavia Belediye Binası, şimdiki Jakarta Tarih Müzesi olan eski Hollanda Bankası ve Wayang Müzesi dahil olmak üzere Hollanda sömürge döneminden kalma iyi korunmuş binalara sahiptir. Arkamda görmüş olduğunuz bina belediye binası olarak kullanılıyormuş. Şu an burası turistler açısından ve Endonezyalılar arasında popüler bir destinasyon. Turistlerin mutlaka uğradığı bir yer. Avrupa'yı mimarisiyle cazibe merkezi haline gelmiş. Etrafında Jakarta'nın eski tren istasyonu, Merkez Bankası ve değişik Hollanda mimarisine ait binalar var. Müzeler var. Çevresinde gezebileceğiniz müzeler de var. Hep beraber Kota Tua'yı gezelim bakalım.
Oh. <laughs>
Welcome to Old City, Jakarta.
Thank you. Makasih.
Ada sini kameranya.
Şurada da değişik bir abi var. Aa, nice. Aa. Şimdi müzeye doğru giriyoruz. Şöyle bakalım. Fiyatlar neymiş? 5 rupiye gördüğünüz gibi yaklaşık 6,5 lira. Şu şekilde içeri girelim bakalım. İçeri giriş şu şekilde. Bilet fiyatları kişi başı 5000 rupiye, yaklaşık 6,5 lira. Eski belediye binası olarak kullanılıyormuş burası. Hello.
Thank you.
Evet, burada yapılması ve yapılmaması gerekenler. Jakarta Tarihi Müzesi aynı zamanda Fatahillah Müze olarak da anılıyormuş.
Arka tarafı hapishane olarak da kullanılıyormuş.
Perang Jawa menewaskan 200.000 penduduk Jawa dan separuh penduduk Jawa Tengah dan Jawa Timur terdampak perang.
Wow.
Sementara korban tewas di pihak Belanda
Hapishane olarak burayı da kullanıyorlarmış. Gördüğünüz gibi içeride herhangi bir şey yok. O yüzden burada genelde hastalıktan ölüyorlarmış. Burayı hapishane olarak kullanıyorlarmış şöyle. Yes, yes. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Oh. Bayağı klostrofobik. Bayağı da sıcak. İçerisinin yüksekliği 1 metre. 1 metreye 9 metre genişlikte. Havalandırma ve ışık sadece sabahları açılıyormuş.
Bangsa Eropa itu tidak ada lagi campur tangannya bangsa Mataram.
İçerisi bayağı bir korkutucu şu şekilde. Eski Endonezya paraları. Oh.
Yeah, the symbolnya this one. When the Dutch government in Batavia.
Şurada Jakarta'nın eski adının Kelapa olduğu yazılıyor. Sunda Kelapa'ymış. Daha sonra Jakarta olarak değişmiş. Yani muhteşem zafer anlamına geliyormuş.
Bir sürü adı varmış. Jakarta, Jakarta, Jakarta. Portekizliler telaffuzda zorlanınca Jakarta olarak değiştirmişler. Evet, tarihi Jakarta Müzesi de böyle. Gezmiş olduk. Bisikletlerin yarım saati 20 rupiye, yaklaşık 25 lira kiralayabilirsiniz.
Hey, come on, come on, come on. Hey, come on, come on, come on. Hey, finish. <laughs> Must I be careful? You can or not? Woo! Yay! <laughs> We're going to.
Take it, take it, take it. Evet, gördüğünüz gibi böyle bisiklette kiralayabiliyorsunuz. Yarım saati 20 rupiye, yaklaşık 25 lira. Bayağı da eğlenceli. Yine Kota Tua'da mutlaka görmeniz gereken Cafe Batavia. Jakarta'nın belediye binasından sonra en eski ikinci binası. Arkamda görmüş olduğunuz bina. Fiyatlar gayet normal. Çok pahalı değil. İçerisi klasik retro mimarisiyle içeri girdiğiniz zaman sanki bir film sahnesindeymiş gibi hissedeceksiniz. Mutlaka Cafe Batavia'ya uğramanızı tavsiye ederim. Oh. Fiyatlar da uygunmuş. Öyle çok pahalı değil. Şöyle göstereyim. Oh. Fiyatlar gayet uygun. Canlı müzik de yapıyorlarmış. Film seti gibi.
Kota Tua'da gezebileceğiniz bir başka müze de Wayang Müzesi. Gördüğünüz gibi arkamda. Bütün müzelere giriş 5000 rupiye, yaklaşık 6,5 liradan başlıyor. Gatot Kaca. Şu karakterin adı Gatot Kaca. Şu da Pergiwa. Bizim Hacivat'la Karagöz'deki oyuncaklara benziyor. Böyle çubuklarla oynatıyorlar. Her pazar sabah 10'da burada gösteri yapıyorlar. Pazar günleri saat sabah 10'da burada wayang gösterisi yapıyorlar. Bizim Hacivat'la Karagöz gösterilerine benziyor. Çubuklarla perde arkasında değişik şovlar yapıyorlar.
Rupina Gusti. Oh, geura angkir pamikir nu ngaran Somantri. Wah, Satria Somantri mangga lengkeh.
Gusti Prabu linggih Somantri, hatur nuhun Gusti. Teu disangka jeung teu dinyana anjeun sakti mandraguna totosana bojana kulit Somantri. Heuk pami kitu saluyu jeung janji kaula. Kusabab anjeun nyatana tiasa ngawankeun patih kaula, anjeun bakal diangkat jadi patih kaula sami. Aduh. Hatur nuhun Gusti, hatur nuhun. Isim abdi dipasihan kasempetan keur ngabela nagara komo boga kalungguhan pati. Sumpah ti sim abdi nyatana Somantri Gusti. Jiwa raga bakal dipasrahkeun ka nagara. Nuhun Somantri. Ngan ieu mah etang-etang kaula. Budak kamari sore wani sumbar-sumbar rek ngalawan aing. Bah, edan deui. Disangka naon aing siaga kolot ieu. Sok Somantri lamun langit lanang siaga totos sana bojana kulit kantes sobakan dene. Lawan aing.
Lain kunanaon kudu lalaunan. Catrikna beda. Kalau kena wayang benjol repot urusan. <laughs> Oh, Somantri San Elek.
Yine Kota Tua bölgesi civarında gezebileceğiniz eski Jakarta tren istasyonu var. Şöyle göstereyim karşıda. Şöyle içeri doğru girelim bakalım.
Bilang sama itunya.
Durianlı trene binmek yasak. Yine Jakarta Kota Tua bölgesini gezerken Jakarta şehir istasyonunu da gezmenizi tavsiye ederim. Yine değişik kültürel ve antik yapısıyla Hollandalılar zamanından kalma değişik bir mimarisi var. Kota Tua bölgesine yakın Yine bu bölgede, bu bölgeye ait gezilmesi gereken bir yer. Elmas Şehir Köprüsü olarak geçiyor. Endonezya ismi Jembatan Kota Intan. Elmas Şehir Köprüsü olarak geçiyor. Yine bu bölgede eski Hollanda sömürge zamanında inşa edilmiş. Endonezya'daki en eski köprülerden birisi. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Asma Köprü hala sağlammış. İlginç bir nokta. Yine fotoğraf çekmek için ilginç bir nokta. Şu an oraya doğru gidiyorum. Evet, Kota Intan Köprüsü'ne doğru gidiyorum. Elmas Köprü olarak da biliniyor bu köprü. Endonezya'nın, Jakarta'nın en eski hatta ilk köprülerinden birisi Asma Köprü. 1655 yılında yapılmış. 2000'lere doğru, 2000'li yıllara doğru ahşap köprü çöküyor. Daha sonra tekrar yapılıyor. Bakalım üzerinden geçebilecek miyiz? Evet. Köprünün üzerinden de geçmiş oldum. Makası. Şu şekilde.